Bedir'e gittikleri zaman bütün mağazi kitapları yazıyor. Orada Hubab ibni Münzir vardı. Oraları çok iyi bilen bir sahabiydi. Belki sonradan dehalet edenlerden idi. Nebiler Nebisi bir yerde ordugahını kurdu. Allah bir hikmet gösterecekti. İyi veya kötü, bize öyle görünen bütün efal içinde Cenab-ı Hakk'ın nesçettiği büyük hikmetler vardır. Hatta bir zaman bir cemaatin başına musallat ettiği, ehli dalaleti musallat etmesinde de çok ince hikmetler vardır. Tabi millet yeniden silkinsin, yeniden kendi meselelerine bir saykıl, bir cila vursun, yeniden parlak olarak ortaya çıksın, zuhur etsin diye hikmetler vardır. Nebiler Nebisini oraya konaklattı Allah Celle Celaluhu. Hubab ibni Münzir geldi dedi ki, ey Allah'ın Resulü, sen Cenab-ı Hak'tan emre istinaden iş yapıyorsun. Buraya askeri konaklatman senin şahsi kanaatin, reyin midir yoksa Allah'ın emri midir? Dedi ki ben bir erkan-ı harp olarak öyle düşündüm. Ya Resulallah, bana kalırsa bir suyun başında ve şurada askerle konaklamak daha isabetli olur dedi. Dikkat buyuruyor musunuz? Biz, sahabinin anlayışında olmayan bizler, böyle bir mesele karşısında Nebiler Nebisi'nin karşısına çıkmayı suyu edep sayarız. Fakat onun getirdiği basiret anlayışı, Nebiler Nebisi'ne itaat edeceksiniz ama müsbet kanaatinizi, iyi bildiğiniz şeyi rahatlıkla söyleyeceksiniz. Hakkın, hakikatin o adamı, o insan göreceksiniz. Kendi kanaatinden dönecek ve gelecektir. Esasen Allah o işin en doğrusunu ona bildirtirdi. Belki o da biliyordu o işi. Fakat bunu fiilen, pratik hayatta şahısların kanaatlarına, görüşlerine hürmet etmeyi göstermek için belki yaptı. Aklımız ermiyor, bilemiyoruz. Ne Hubab İbni Münzir'in kalbindeyim, ne de Nebiler Nebisi'nin arştan daha mukaddes kalbine vakıfım, nigehbanım. Ya Resulallah, bana öyle geliyor ki bunu falan su kaynağının başında bu orduyu kursan, düşmanı orada beklesen, düşmanı susuz bıraksan daha isabetli bir şey olacak. Nebiler Nebisi hiçbir şey söylemeden Hubab İbni Münzir'in noktayı nazarının muvafık olduğunu tasvip buyurdular. Ve orduyu oradan kaldırdı, suyun başına getiriverdiler.